Sizi engellemeyin değil mi? Şöyle Biraz daha gelir misin? Aynen. Aziz Atatürk, ebedi istirahatgahınız olan Anıtkabir'de huzurlarınızda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz dördüncü kuruluş yıl dönümü ve istikbalimiz için verdiğimiz büyük mücadelenin nişanesi olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı büyük bir coşku ve şükranla kutlamanın onurunu yaşıyoruz. Hakimiyet, bila kaydu şart milletindir ilkesiyle şekillenen bağımsızlık mücadelemizin yarını evlatlarımızın omuzlarında yükselmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu şanlı mirası bilimle, kültürle, sanatla ve en önemlisi manevi değerlerle bezenmiş bir şekilde evlatlarımıza aktarmak bizim için şeref borcudur. Çünkü biliyoruz ki deha-i millimizin inkişafı ancak böyle bir kültür ile temin olunabilir. Sizden aldığımız ilham ve aziz milletimizden aldığımız kuvvetle bu cennet vatanı daha da ileriye taşıma kararlılığındayız. Ruhunuz şad olsun.